Hastasının e, organ nakliyle ilgili organ nakliyle kıyaslandığı zamanlarda e, bir diyaliz hastasının külfiyeti de devlete de fazladır.
Hı hı.
Yani ortalama olarak bir diyaliz hastasının aylık olarak maliyeti beş bin, yılda altmış bin liradır. Bugün yetmiş bin lira çarptığınız zamanlarda yılda dört milyar Y T L gibi bir maliyeti var devlete. Şimdi burada e, bir de diyaliz hastalarını bekleyen burada bir tehlike olayı var. Şayet Türkiye'de yeteri kadar organ bağışı olmadığı takdirde ve her yıl katlamalı olarak artan bu hastalıklar yüz yüz elli bine çıkarsa, devlet o zaman, çünkü bu hastaların şu anda yüzde yetmiş, yüzde seksen özellerde tedavi görmekte.
Hı hı. Hı hı.
Devlet o zaman senede on milyar Y T L buna bir ciddi bir külfet, bir ciddi bir bütçe ayırmak zorunda.
Sırf böbrek hastaları on milyar lira.
Sadece evet bu diyaliz hastalarına şu anda şu anda dört, dört milyar Y T L, dört milyar Y T L bir bütçe ayırıyor yılda. Eğer bu bu şekilde devam ederse ve şu anda yetmiş bin diyaliz hastası yüz yüz elli bini bulursa, eğer artan hasta kadar olmasa bile ona yakın bir hasta, ona kadar ona yakın bir kadavra çıkmadığı takdirde, o zaman gün gelir devlet bu devletin dışında bile hiç kimse bu diyaliz hastalarının masrafını karşılayacak hiçbir güç olamaz.
Hı hı. Hı. Eyvallah. Şimdi ilk sorun olarak şunu mu diyoruz o zaman? Yani devlet dört milyar lira senelik bütçe ayırıyor ancak yetersiz.
Evet.
Ee, bunu on, on milyara kadar e, çıkarsa çok daha iyi olur diyorsunuz.
Şimdi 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 ilerideki tarih hayır. Bakın. Şu anda dört bin Y T L para ayırıyor.
Hı hı.
Ama katlamalı olarak artan hastalar ileriye dönük olarak yüz yüz elli bini bulursa devlet bu bütçeyi karşılamakta sıkıntı çekebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu sıkıntıyı çektiği takdirde kaderine terk edilebilir ve geçmişlerde böyle böyle olaylar olmuştur başka ülkelerde.
Hı.
Yani bu bütçeyi devlet dışında başka hiç kimse karşılayamaz. Çünkü bir diyaliz hastasının maliyeti yılda altmış bin Y T L'dir. Yani eski parayla altmış milyar.
Oo.
Ve hiçbir vatandaş bunu karşılayamıyor. Bu hepsi devletin himayesi altında.
Hı hı.
Ama bugün yüz yüz elli bin, iki yüz bin hasta olduğunu düşündüğünüz zamanlarda o zaman devlet bütün sağlık sektörüne ayırdığı paranın, bütün kategorilere ayırdığı paranın yüzde ellisinden fazlasını sadece diyaliz hastasına ayırmak zorunda kalacak.
Böbrek için. Hı hı.
Ve burada diyaliz hastalarını bekleyen ciddi bir tehlike var.
Hı hı.
O zaman burada ciddi yoğunlaşması gereken olay mutlak suretle organ bağışı üzerinde yoğunlaşması lazım ki hasta katlama olarak gitmesin.
Yani çözüm olarak organ bağışını görüyorsun.
Çözüm olarak tabii kesinlikle organ bağışıdır.
Hı hı.
Vatandaş bu konularda işte tek ricamız vatandaşın bu konuda duyarlı olmasıdır. Çünkü devlet yeteri kadar organ bağışına artık vericisi olan insanlara yeteri kadar bir bütçe ayırmıştır. Artık özeller bile organ nakli yaparken hiçbir para talep etmiyor. Çünkü iki yıl evvel altı yedi bin lira olan organ nakli maliyeti bugün otuz bin liraya kadar çıkarmış ki Diyalizden hem daha ucuz, hem de uzun vadede hem devletin daha karlı, hem de hasta açısından da daha sağlıklı bir noktaya geliyor. Hasta da verimli bir noktaya geliyor.
Organ nakli için şu anda e, ücret alınmıyor mu?
Tabii. Hayır, kesinlikle alınmıyor.
Özel hastanelerde dahi alınmıyor.
Hayır, kesinlikle alınmıyor.
Anladım.
Kesinlikle. Zaten
O halde tek sorun organını bağışlayacak bir kişi bulmak, öyle mi?
evet, organ bağışı, vefat ederken organlarının bağışlaması olayı.
Hı hı. Peki yetmiş bin hasta var diyorsunuz.
Evet.
Bu ülkede yetmiş bin organlarını bağışlayan insan yok mu yani?
Ama şimdi vefat ederken, vefat ederken işte maalesef organ bağışı olmuyor.
yetmiş bin dahi yok diyorsunuz organ bağışı yapan, öyle mi?
Yok, hayır. Hayır. Zaten yıldan yıla en, en fazla üç yüz dört yüz kadavra çıkıyor.
Oo.
Sadece o kadar. Bu da bu da çok Avrupa ülkelerine çok çok az.
Çok çok az ya.
Yani vatandaş e, herkesin başına gelebilecek bir olay.
Tabii, muhakkak.
Zaten toprak oluyor.
Hı hı.
Bir de dinen, bakın din adamlarının da zaman zaman Diyanet İşleri Başkanlığı'nın da Cuma hutbelerinde de hep bunun bir hayır olduğunu, hiçbir zaman günah olmadığını, dinen de yani bir hayat kurtarmak, bütün insanları kurtarmak olduğunu defalarca defalarca din adamları bile söylemiştir.
Hı hı.
Ama ne yazık
Bir ara dini tartışmalarda vardı değil mi bu işin ciddi bir şekilde?
vardır, evet vardır.
Peki sonucu neye bağlandı onun?
Tabii sonuç, sonuç genelde bakın bütün zaman zaman e, Diyanet İşleri Başkanlığı olsun, e, din ilahiyatçiler olsun, yani organ bağışının haram olmadığını, bilakis hayırlı bir iş olduğunu, çünkü toprağa gitti, gittiğinden dolayı çürüyüp gideceğine orada bir hayat kurtarıyorsunuz siz.
Hı hı. Evet.
Bu da bir hayır işi olduğunu, günah, günahtan ziyade hayır işi olduğunu bizzat ısrarla söylemişlerdir.
Hı hı.
Şimdi biz bu, evet şimdi bu şimdi bu elinizdeki olay bizim bir broşürümüz, dağıttığımız bir broşür.
Şu, evet, siz devam edin.
Orada vatandaşı bilgilendirmek amacıyla yaptığımız bir broşür. Onun için biz burada vatandaşa bunu anlatamadık. Yani bir diyaliz hastasının haftada üç defa diyalize girdiğini, dört saatte makinede kaldığını, diyalize girmediği takdirde yaşayamayacağını, bir diyaliz hastasının maliyeti, maliyeti ciddi bir külfiyet olduğunu, sad ilerideki tarihlerde bu hastalar yükseldiği zamanlarda eğer yeteri kadar organ bulamadığı zamanlarda ölüme terk edilebileceğini, artı bugün binlerce çocukluğundan beri diyaliz hastası olup da gençlerimizin olduğunu, bunların hiçbir geleceğinin olmadığını, sadece ve sadece organ nakli için bir umutla yaşadıklarını biz maalesef bunu biz vatandaşa anlatamadık.
Peki, Ee, evet, orada bir şey var açıkçası, bir eksiklik var.
Kamuoyuna anlatamadık bunu biz yani.
Gerçi son üç dört senedir, belki beş altı sene de diyebiliriz. Yani organ bağışı artık hemen hemen herkesin duyduğu bir vakadır muhakkak.
Evet.
Ancak tabii içeriği e, tam olarak biliniyor mu? Orası şüpheli. E, peki organ bağışı üzerine faaliyet yapan sivil toplum örgütleri de var mı size yardımcı olan, e, işbirliği yaptığınız?
Tabii, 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 tabii. Şimdi biz konuyla ilgili, yani bugün Türkiye'de e, böbrek hasta haklarıyla ilgili, Türkiye'de konuyla ilgili en kapsamlı sivil toplum örgütüyüz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, biz e, kurumlarla dahil olmak üzere, yani e, Sayın Sağlık, Bak Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı yetkilileriyle ilgili zaman zaman çalışmalarımız, ortak çalışmalarımız oluyor zaten. Bununla beraber e, Türk Böbrek Vakfı olsun, Diyaliz Hekimler Derneği olsun, Diyaliz Merkezleri Derneği olsun, Türk Nefroloji Derneği olsun, organ nakli yapan cerrahlar olsun, öz, özel hasta, yani organ nakli yapan özel hastaneler olsun. Zaman zaman hepsiyle biz zaten projelerimiz olup çalışmalar yapıyoruz. Ama bu çalışmaların çoğu da bizim öncülüğümüzde yapılıyor. Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı olmadığı zamanlarda, diğer sivil toplum örgütlerle olduğu zamanlarda genelde bizim öncülüğümüzde yapılan çalışmaların çoğu. E, epeyce zaman zaman bu, ama e, açık söylemek gerekirse halkı biz diyaliz hastasının ne olduğunu anlatamadık. Çünkü diyaliz hastasının hakikaten ciddi ciddi sorunları var. Bir de diyaliz hastasını diğer özürlerden ayıran fark şu. Bir defa
Şimdi öncelikle şunu bir tespit edelim isterseniz. Şimdi en büyük sorun olarak e, organ naklinden bahsettik. Organ naklinin yapılmaması, e, pardon organ bağışının yapılmaması e, ne yazık ki senelik üç yüz dört yüz kadar anca e, çıkıyor dediniz.
organ bağışından, evet. Evet.
Öncelikle buradan e, herkesi hani organ bağışı konusunda duyarlı olmaya e, davet ediyoruz.
Böyle olmasını davet ediyoruz.
Bu gerçekten çok büyük bir sorun. Yani yetmiş bin hasta var, yetmiş milyonluk ülke. E, çok rahat aslında çok kısa bir süre içerisinde bu işin bitmesi lazımdı. Yani yetmiş bin organın bulunup yetmiş bin naklin yapılması lazımdı. Ee, bu konuda daha duyarlı olmanızı rica ediyoruz. Peki bunun dışındaki e, sorunlardan bahsediyorduk.
Evet, evet. Şimdi, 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 şimdi tabii, tabii bakın şimdi bugün Türkiye'de yetmiş bin diyaliz hastasından bahsediyoruz.
E, nedir? Organ bağışının olmayışı dışındaki sorunlar.
Şimdi şu anda bu diyaliz hastaları eğer organ nakli olamıyorlarsa o zaman kaliteli diyaliz de baştan kaliteli diyalizden başlamak lazım.
Evet.
Asıl ondan önce de bu kadar hastanın yoğunlaşmaması için asıl başlanması gereken tamı tamına bir harita, şeyin haritası çıkarılması. Yani böbrek hastalarının tetikleyen olaylar. En fazla tetikleyen olaylar bir tansiyon, bir de şeker.
Ha, nedir böbrek hastalığını tetikleyen olaylar?
Şeker. Hastalığını tetikleyen en büyük faktörlerden bir tanesi tansiyon, diğeri de şekerdir. Çünkü bugün tahmin ediyorum
Yani şeker hastalığına ve veya tansiyon e, hastalığına sahip olanlar risk grubundadır diyorsunuz.
şeker hastalığı, tabii şeker hastalığı, tabii, tabii, tabii. Risk çok, evet, en ön planda risk grubundadırlar.
Hmm.
Şimdi burada ilk yapılması gereken olay kesinlikle bunun haritası çıkarılması ve böbreklerin sağlıklı kalması için gereken müdahalelerin yapılması.
Evet.
Sağlıklı kalınamıyorsa Orada hastalığa yakalandığı takdirde o hastalığın oralarda durdurulup bu hayatının bu şekilde devam ettirilmesi, şayet durdurulamıyorsa ilerlemesinin engellenmesi, engellenmiyorsa diyaliz hastası olduğu takdirde kaliteli diyaliz yapılması, kaliteli diyaliz esnasında sonra organ nakli.
Hı hı.
Çünkü bugün yetmiş bin diyaliz hastasını siz organ nakli yapamıyorsanız o zaman kaliteli diyaliz de yapmalısınız. Şimdi neden kaliteli diyaliz?
Peki nedir diyalizin ülkemizdeki şu an şu andaki durumu?
Şimdi iyi. Yani şu andaki Avrupa ile eşdeğer bir şekilde bir e, kaliteli
Yani yeterli diyaliz makineleri mi yoktu bu ülkede?
var. Şu anda şimdi şimdi Türkiye'de Türkiye'de büyük şehirlerde, hayır Türkiye'nin her tarafında yeteri makine var.
Şu anda var. Önceden? Hı.
Yeteri malzeme de var. Tıbbi malzeme var. Şimdi Türkiye'deki kırsal kesimlerde sadece biraz kalitesiz diyaliz olayı var.
Hı.
Bu da kalitesiz diyaliz olaylarında son bize mesela gelen şikayetlerden bir tanesi de Anadolu kesimlerindeki diyaliz kurulan ilçelerde diyaliz merkezlerinde hekim orada tutulamıyor. Çünkü orada diyaliz hastası eğer ciddi bir şekilde hekimin kontrolünde olmadığı zamanlarda çabuk hırpalanıyor. Zamanında işte ilacın alınması hususunda olsun, takibi olayı olsun, kaliteli diyalizi olsun. Bakıyorsun ki mesela bir devlet hastanesinde işte bir ilçenin devlet hastanesinde bir diyaliz hekimi atanmış. E diyaliz hekimi bakıyorsun ki oradan hemen adam bıkmış, orada çalışmak istemiyor, başka bir yere kendini kaydırıyor. Ona da aslında musamaha edilmemesi lazım.
Muhakkak.
Ondan sonra orada boşluk bırakılıyor. Boşluk bırakıldığı zaman da hasta orada kuru kurusuna bir sadece bir hemşire gözetimi altında bakıyoruz ki diyaliz yapıyor. Hmm. Şimdi bu, bu tür vakalar var.
Yani makineden kaynaklanan kalitesizlik değil, hizmetten kaynaklanan bir kalitesizlik var.
Hayır, hayır, hayır. Tabii hizmetten aksaklıklar vardır.
Evet.
Ama sağ olsun bu konularda biz Sağlık Bakanlığı diyalizden sorumlu Organ Nakli Daire Başkanı olsun, Tedavi Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bildirdiğimiz zamanlarda ellerinden geldiği kadarıyla oraya hekim ataması hususunda belli şey yapıyorlar. Ama zaman zaman da tabii bize bu şikayetler gelmedi de biz de farkına varmıyoruz.
Hı hı.
Ama bu, bu, bunlar geldiği zamanlarda müdahil olmaya çalışıyoruz ama sürekli bu aksaklıklar yaşanıyor. Peki kaliteli diyaliz yapılmadığı zamanlarda ne oluyor? Şimdi bakın efendim, kaliteli diyaliz yapılmadığı zamanlarda
Hı hı.
acil bir şekilde karaciğer yetersizliğine gidilebiliyor. Deri hastalıklarına gidilebiliyor. Kemik erimesine gidilebiliyor. Kalp yetersizliğine gidilebiliyor. Bu da devlete ek bir masraf getirdiği gibi hasta da hırpalanıyor, eziyet çekiyor. Ama kaliteli diyaliz yapıldığı zamanlarda o zaman bunlar biraz daha uzun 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 diyaliz hastası da rahat yaşıyor.
Hı hı.
Devlete maliyeti de düzeliyor. Demek ki burada devlet mekanizması kaliteli diyaliz üzerinde ciddi bir şekilde yoğunlaşması lazım.
Evet, muhakkak.
Büyük şehirlerde iyi takip ediliyor, biz de takip ediyoruz ama Anadolu'da zaman zaman gözden kaçıyor.
İster Evet, isterseniz bir telefon numaramızı hatırlatalım tekrardan.
Tabii.
Ee, böbrek hastalarına sesleniyoruz özellikle. Dernek başkanımız burada. Böbrek Hasta Haklarını Koruma Dernek Başkanımız burada. Dolayısıyla sorunlarınızı ve şikayetlerinizi iletebilirsiniz. Vahap Bey'e, Doğrudan iletebilirsiniz. Ayrıca programın sonuna doğru da yine derneğin telefonunu ve iletişim bilgilerini veririz. E, oralara da iletebilirsiniz. Canlı yayınımıza sıfır iki yüz on iki iki yüz yetmiş altmış altmış numaralı telefonlardan katılabilirsiniz diyoruz. Ee, evet Vahap Bey, devam edelim isterseniz. Kalitesiz diyaliz dedik, ikinci sorun. Peki başka sorunları var mıdır böbrek hastalarının?
Şimdi ha şimdi şimdi e, diyaliz hastalarının sosyal boyutlu sorunları var. Şimdi diyaliz hastası